Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bugün Farming Supermarket Simulator projenin yeni ve ilk bölümüne başlıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere böyle simülasyon tarzı oyunlarından devam ediyorduk. Bu arada şunu eklemeden geçmeyeyim arkadaşlar. Farming Supermarket Simulator proje sürümünü ben Assassin's Creed Revelation'ın arasına ekliyorum. Çünkü formatladım. Yani bilgisayarın tamamen her şeyi değişti. Bunlardan ilki anakartı değişti ve sürümü değişti arkadaşlar. Hemen Steam sayfasına gidelim. Evet, Farming Supermarket Simulator Proje diyor arkadaşlar. Kendi süpermarketi yönetmek için rahatlatıcı ama zorlu bir yolculuğa çıkın. Organik mahsuller yetiştirin. Hayvanlarınızla ilgilenin ve ürünlerinizi müşterilerinize satın, raflarınızı inşa edin ve genişletin diyor. Fotoğraflarımız bu şekilde. Oyunun fotoğrafları bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Böyle çiftliğimiz var. Böyle şöyle büyütme alanımız var. İşte tavukları beslediğimiz yer. İşte mahsullerimiz olduğu yer. İşte karpuzundan tutun soğanı, soğanından havucuna pek çok özellik barındırıyor arkadaşlar. 1 Nisan 2025'te çıkmış oyun. Geliştiricisi Bull Games, yayıncısı da Bull Games. Aşağı tarafta indiğimiz zaman da arkadaşlar burada sistem gereksinimlerini görüyoruz. Minimumda 8 GB RAM, sürüm 11 diyor. Önerilen ise i5 7600K işlemci, Ryzen 5 2600X işlemci istiyor. 16 GB RAM istiyor. Ekran kartı yani önerilen de bu şekilde. Hemen oyunumuza geçelim arkadaşlar. Evet, ben dün bayağı oynadım arkadaşlar. Test etmek için bayağı oynadım. Hemen yeni oyun diyerek ve yeni sıfırlanacak yeni bir oyun başlatmak istiyor musunuz diyor. Evet diyelim. Evet, hadi bakalım, yeni serimiz Farming Supermarket Simulator Proje hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar. Evet, yeni bir oyun, yeni macera, simülasyon tarzı oyunlar. Şimdi simülasyon tarzı oyunlardan devam ediyoruz. Farming Supermarket Simulator'a hoş geldin. Bilmem ne, tamam. Şimdi tab tuşuna bas ve ürünleri tarlana ek, not paranı dikkatli kullan diyormuş. 50 dolarla başlıyoruz oyuna. Şimdi ilk başta havuçtan başlayalım çünkü havuç bayağı götürecektir bizi diye düşünüyorum. Hemen nasıl yapalım abi? Ya şöyle koyalım. Bir tane de şöyle koyalım. Tamam. Evet, hemen havuçlarımız üretime başlasın. Üretim değil aslında, yüklenmesini bekleyelim. Evet, bu arada Windows 11'de ilk denemem arkadaşlar. Şeyde ilk denemem. Tamam, hemen havuçlarımız olsun abi. Tamam. Evet, yüzdelik dilimler var.
Evet, biraz daha bu arada oyunun müziği yok arkadaşlar. Oyunun müziği var ama hemen ayarlar menüsünü göstereyim arkadaşlar sizlere. Ayarlar menümüz bu şekilde. Grafik ayarlarımız bu şekilde arkadaşlar. High Fidelity'de oynuyorum. Genelde bu şekilde. Ses de bu şekilde arkadaşlar. Ama şöyle alttan hafif hafif müzik çalsın abi. Tamam. Evet. Tamam. Bunu alalım abi. Tamam. Bunu çöp kutusuna atalım. Şimdi piyasa fiyatı ne kadarmış? 1.99'muş. Biz buna 2 dolardan satarız abi. Tamam mı? Bunun durumu nasıl? Bu tamam. Bunu da alalım abi. Evet, ilk malzememize şeyle başlıyoruz. Havuçla başlıyoruz. Ben şeyle başladım. Domatesle başladım. Tamam, şimdi bakalım. 1.99. Buna 1.95 yazalım ya. Tamam. Evet, bu arada sesimizi açalım hafif. Tamam, ilk müşterimizin gelmesini bekleyelim. Şimdi ne alemde bu? Tamam, biraz para kasalım, ondan sonra devam edelim. İlk başta biraz para kasalım. Bu arada videomuz ne alemde abi? He, videomuz devam ediyor, tamam. Evet, umarım pahalı falan demez, tamam. Hemen kasamıza geçelim abi. 10 müşteriyi kabul et. Hemen 3.90'la eğitici bitti diyormuş. Tamam. Hadi bakalım. 24. 24 15. Tamam. Havuçlarımıza bakalım abi. Havuçlarımız daha ekiliyor. Tamam. Biraz para kasalım çünkü para kastıktan sonra baya bir... Abi bir tane alınır mı ya? Tamam, şimdi hemen. Tamam. Zaten biliyorsun arkadaşlar, hakkımda kısmında yazmıştım zaten. Anakartım da değişti bu arada. Hem anakartım değişti hem sürüm değişti arkadaşlar. Şöyle altı da koyalım. Hemen geliyorum. Bu arada şu tam sürümde açılacak.
Tamam. Domates bulamadım. Domates ekleyeceğiz o zaman. Hemen o zaman domates ekelim abi. Hemen domates gel bakayım sen buraya. Tamam, şimdiden bir tane domates olsun abi. Hemen geldim. Tamam. Domates gel abi buraya. Domates gel buraya abi. 1.49'muş. 1.5'tan veririz ya. Tamam. Evet. Ya aynı ekran kartı oynuyorum. Aynı ekran kartıyla oynuyorum oyunu. Tamam. Bu gel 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 vatandaş gel. Havucumuz vardı, domatesimiz vardır. Şimdi domateslerimiz ne durumda? Domateslerimiz tamam abi. Domateslerimizi şöyle koyalım. Tamam. Hemen geç kasaya abi. Tamam. Şimdi şunu şöyle yapalım abi. Havuç gel buraya. Hemen geldim. Tamam. Domateslerimiz ekiliyor, tamam. Bir tavuk besleyin ama 100 dolar diyor arkadaşlar. Bu arada mağaza seviyemiz bir olmak üzere. Şimdi 39 dolarmış. Biraz para kasalım abi. Alayım canım. Bu arada videomuz devam ediyor mu? Videomuz devam ediyor. Gün bittikten sonra zaten videomuzu bitireceğim arkadaşlar. Çok uzun tutmayacağım. Bu arada yanlış yere girmişim. Gel buraya domates.
Tamam. Hemen geliyorum. Kredi kartıyla ödeme 8.85. Hem domates hem havuç. Güzel. 10.35. Evet, yeni ürünler açıldı. Tavuk açılmış. Dediğim gibi bunları videomuzun ilerleyen bölümlerinde yapacağız. Dediğim gibi bu oyunu Assassin's Creed Revelation'ın yerine alıyorum arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi format attıktan sonra ve sürümü değiştirdikten sonra her kayıtlar gittiği için maalesef Assassin's Creed'e devam edemeyeceğim ama bu hafta itibariyle şey yapmaya çalışacağım. İlerletmeye çalışacağım. Assassin's Creed Revelation'ı, bakalım ne olacak. Şu anda böyle bu tür oyunlarından devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü araya oyunlar lazım. Oyunların girmesi lazım araya. O yüzden şimdilik araya böyle oyunlar ekliyorum ki 16.60. Tamam. Abi 85 dolarımız var. Hemen şöyle geldim. Kredi kartıyla ödeme 4.95. Evet, gün zaten bitmek üzere şu anda. Evet, bakayım domates var. Bir tek domatesimiz var ya. Domatesimiz var bir tek. Az önemli değil. 12.65. 22. 22.65. Evet, hemen devam edelim. 19.60. Tamam. Evet, şu abi de gitsin, sonra gereken malzemeleri koyduktan sonra videomuzu bitireceğim. 18.10. Tamam. Şimdilik başka müşteri olmadığına göre şu mahsullerimizi tekrardan bir dizelim.
Evet şimdilik şunu atalım abi. Havuçlarımız ne durumda? Havuçları evet hemen şunu da atalım çöpe. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Yine buradan devam edeceğiz. Memnun müşteriler 22, gelir artı 123 dolar, tedarik maliyetleri 90 dolar, toplam kar 33.15 dolar, bakiye 83.15 dolar. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Yine buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorum like ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve gelecek videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.